Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. En nefret ettiğiniz soru tarzı olduğunu biliyorum. Bazı kuralları biliyoruz ama bazı kelimelerde bocalıyoruz. Kaçı bitişik yazılmalıdır? Böyle kendimizi denemek için bu soruyu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu arada bu kurallarla ilgili birçoğuyla ilgili yazım kuralları oynatma listesinde sizlere videolar yayınladım arkadaşlar. Onları izleyebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle bir TDK'den göz atalım. Neler varmış? Çıkar yol ayrı yazılır. Çıkar yol çıkmaz sokak gibi. Yani ben bunu ayrı yazıyorum arkadaşlar. Evet, ön yargı kelimesi ayrı yazılır. Görüyorsunuz. Yoğun bakım kelimesi ayrı yazılır. Alçak gönüllü kelimesi ayrı yazılır. Ana dil kelimesi karıştırılabilir, ayrı yazılır arkadaşlar. Yan etki kelimesi yine ayrı yazılır. Yurt içi, içiler çok karıştırılıyor. Bununla ilgili de video atmıştım arkadaşlar. Yurt içi ayrı yazılır. Çalar saat, çalar saat zaten bunun bitişik yazılması için herhangi bir neden yok. Çalar saat ayrı yazılır. Okur yazar kelimesi örneğin arkadaşlar tek bir kavramı artık karşılar. Okur yazar bir kalıptır. Okur yazar kişi anlamında okuması yazması olan öğrenim görmüş kimseyi bize tarif eder ve bu yüzden bitişik yazılır arkadaşlar. Yazar kasa ayrı dedik. Karayolu, yollarla ilgili de sizlere paylaşım yapmıştım. Karayolu ayrı yazılır. Havaalanı bitişik yazılır. Bu kelime de bence önemli. Havaalanı bitişik yazılır. Yerküre kelimesi sürekli karşınıza çıkabilir. Bitişik yazılır arkadaşlar. Hafta sonu kelimesi haftanın sonu, yani herhangi bir anlam bozulması bir şey yok. Ayrı yazılır arkadaşlar. Şöyle bir şimdi cevabı bakalım. Kaç tanesi bitişikmiş? Değerli arkadaşlarım, özellikle tercih döneminde sizlerin işine yarayacak analizler sizlerle olacak. Tercihlerimizi bu doğrultuda beraber yapacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi ne dedik? Havaalanı bitişik dedik. Etti mi bir? Evet. Şurada bir tane. Başka ne dedik? Yer küre dedik. Bitişik yazılır dedik. Okur yazar dedik. Bitişik yazılır dedik. Yani cevabımız Adana seçeneği oldu arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.